Kapkara gecelerde gökyüzünde ay gibi parıldar ruhum, ışık gibi gözlerin. Kalbimin en derin yerinde filizlenir büyük sevda gibi o masmavi gözlerin. Zemheri de içime ısıtır kor ateş gibi. Bütün acılarımı unutturur. Derdime derman, yüreğime ferman gözlerin. Ey gözlerini bir şiire sığdıramadığım yar, kalbimin içinde sakladım seni. Baktıkça yazasım, yazdıkça öpesim geliyor. O masmavi gözlerini. Sen kafiye oluyordun şiirime, ben mısra mısra kokunu çekiyordum içime. Gözlerin şiir gibiydi, görebilene akıyordu. Bir damlasını yüreğime sürdüm, ilham oldu, taştı, satırlara döküldü. Herkes yazanı gördü, yazdıranı görmedi. Gözlerinin şiir gibi aktığını ilk ben gördüm. Aslında o gün ben gözlerine vuruldum.
Her rüyada şiir gibi gözlerin, gönlümden gönlüne akan yol gibi, baharın getirdiği özlem gibi. O masmavi gözlerin ey yar, ömrüme ömür gibi, ömrüme ömür gibi, ömrüme ömür gibi. Sen bak bana mavi mavi, ben görürüm seni gökteki Allah gibi.